Arkadaşlar merhaba. Şimdi kuşlarımıza buğday çimlendirdim. Yaklaşık bir hafta önce falan çimlendirmiştim. Çıkardım güzel böyle çim biçme makinesi gibi biçtiler, yediler. Ondan sonra saksıyı tekrar dışarı aldım. Tekrar çıkmış. Şimdi tekrar önlerine koydum. Afiyetle yiyorlar, görüyorsunuz zaten. Çok da severek tüketiyorlar. Ara ara kuşlarınıza bu şekilde vitamin takviyesi olarak yapabilirsiniz. Hani ekonomik açısı, ekonomik durumu iyi olmayan arkadaşlarımız var. Vitamin falan, pahalı vitaminler alamıyorlar mesela diyelim ki. Kuşlarınıza vitamin anlamında verebilirsiniz. İnanılmaz yararlı. E, hatta kendiniz salatalara bile kullanabilirsiniz. İçine doğrayıp atabilirsiniz. Buğday çimi arkadaşlar. Bir saksıda yeşillendirip verebilirsiniz. E, inanılmaz değerleri var. Yani anne sütüne en yakın değerlere sahip, vitamin değerlerine sahip tek bitki. E vitamini, C vitamini, aklınıza gelecek bütün vitaminler var. Görüyorsunuz nasıl iştahla tüketiyorlar. Ara ara böyle yapın, kuşlarınıza bakın. Ki onlar da size baksınlar, sağlıklı yavru büyüsünler, kendileri sağlıklı olsun. Hiçbir şey olmasa bile kuşlar keyiflerini, yani doğadaki şartlarını elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Yani mutlu olsunlar. Şurada mesela yalama taşları var. Tuz ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlar. İnanılmaz seviyorlar. Hatta bu mesela kuru olduğu zaman affedersiniz üzerine gidip pisletiyorlar. Islanıyor ya, öyle bu sefer saldırıyorlar. Ben bilerek ıslatmıyorum hani fazla yemesinler diye. Ama şimdi havalar da yağmurlu. Biraz nemli oluyor. Bu da kendi kendine kümesin neminde hafif ıslanıyor. Camları kapattım çünkü şu anda tek bir pencere açık. Kış geldi artık, soğuk yani. Kümesteki durumları göstereyim şöyle. Gayet sağlıklılar. Sadece şuradaki yavrularımız, perdeli Arap'ın yavruları vardı. Bu biraz bunlar yanık büyüdüler. Bunların yanık büyümesinin sebebi arkadaşlar, bunlar şey oluyor. E, yakın akraba olduklarından dolayı e, sıkıntılar çıkabiliyor. E, ben de hemen altlarına baktım. Pislikleri böyle sulu gibi. Bazen işte baba çok sulu yemde karışık yemi şey yapabiliyor, kusabiliyor. O yüzden e, böyle durumlarda mesela hemen ayaklarını pislikten çekiyorum. Bir ızgara koyuyorum. Izgaranın üzerinde kalıyorlar. Böyle daha sağlıklı oluyorlar. Çünkü ishal durumlarında yavrularınıza dikkat edin. Mesela şöyle durumdaysa sıkıntı yok. Kuru. Bu kuru olduğunu gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama işte biraz daha ıslak oluyor şeyleri. Pislikleri falan çok ıslak oluyor. O zaman buralar hep batıyor. O zaman da ben ızgara koyuyorum. Ayaklarını pislikten çekiyorum.
Burada ayaklanan yavrularımız da var. Yeni yeme düştüler. Bazıları hala olduklarındalar. Yavru ol yavrular ama daha henüz yavruluk şeyinden, modundan çıkmamışlar. Bayağı tüylü olanlar var, güzel. Kuş tüye girdim arkadaşlar, korkmayın. Bu sağlıklı olduğunu gösterir. Bakın nasıl göğsünü falan, tüylerini patlatmış görüyorsunuz. Hepsi kursaklar dolu, yemler yemişler. Bu kuşlara bir şey olmaz. Canavar gibi sağlıklı olduğunu gösterir. Bakın daha kanatları gelmemişti. Geçen hafta göstermiştim. Bunlar vurgunun yavruları arkadaşlar. Vurgunun yavruları. Bu bir tane atışlı kuşu vardı ya. Almıştım, sonradan kümese katmıştım. Şu kuş Ahmet kardeşimizden almıştım. O kuşunu alacaktı ama gelip almadı. Bir çifte yavrusu oldu. İşte bunları uçuracağım. İnşallah güzel çıkar. Artık almazsa da yapacak bir şey yok. Daha iyisini çıkarır. Biz ona bir çift hediye ederiz. Şöyle tekrar buğday çimlerini çekelim. Keyifleri nasıl? Aslında şeyi çıkaracaktım. Şu perdeli Arap'la öbür asıl anneyi çıkaracaktım arkadaşlar da. Ön tarafa uçurma, iki olarak uçurmaya çıkaracaktım. Şu yavruları daha büyütmediler. Onu bekliyorum. Şu yavrular büyüsün. Öyle çıkar bana. Kanatlarını dizdi. Bir yer bir tane daha Arap'ım var. Onu da uçurmayı aslında istiyordum. O da yumurtlamış. Onu da yumurtasını bir yere sürerim aslında. Bu da kafadan tüye girmiş. Bu tam tüyünü tamamlamamıştı. Bir bakayım. Şöyle. Daha yok. Teleyi kurumamış arkadaşlar. Daha yeni şey yapıyor. Biraz zamanı var. Yani bir haftası falan daha var gibi. Bunu da uçuracağım inşallah. Bunları görmek istiyorum çünkü bunlar şeydi. E, geçen sene zaten kışın göstermiştim size hareketlerini. Tam bir seferli kuş hareketleri, açık geziyorlar falan, böyle gelmeleri falan çok güzel ama bunlar ilginç bir şekilde bir takla iki takla üstü yapmıyorlardı yani, hani böyle patlamadılar niyeyse. Normalde annesi falan bayağı bol taklalı, otuz üç taklaya kadar döndüğünü görüyordum annesinin. O da bitmiş haliyle. Bayağı seri kuşlar biliyorsunuz. Bunların babası da Sabuni'ydi.
Bunlar tabii e, az taklalı çıktı. Ben tabii şeye bakmıyorum. E, diyorum oyun tertibatına bakıyorum. Benim erkekte beklediğim oyun tertibatı. E, ben dişi de taklaya bakarım. Erkekte oyun tertibatına, stiline bakarım. Hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu? Benim tarzım bu arkadaşlar. E, başkası mesela benden kuş istese, dese ki abi bana çok iyi bir kuş ver. Ne yapar ne eder? Al oynamıyor işte. Oynamıyor. Benim baş kuşum. Anlatabiliyor muyum? Oynamıyor. Hiç oynamıyor. Görmedim de oyunu ama damızlık olarak da kullanabiliyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen buna iki milyar da versen ben vermem. Ama desem ki sana işte hiç taklasız oyunu abi ne yapacağım taklasız oynamıyorum ha falan diyeceksin. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum size ama İnşallah anlayanlar anlıyordur. Yani olayın ne olduğunu, kuşçuluğun ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani illa her kuş on takla gidecek, işte elli metre gidecek, biz o kuşlar alacağız, damızlık yapacağız diye böyle bir şey yok arkadaşlar. Kuşçulukta böyle bir şey yok. Önemli olan kanını, soyunu bildiğiniz iyi kuşları beslemek. Bu kadar. Oyununa bakmayacaksınız. Ha, imkan dahilinde tabii ki oynaya, kendi bildiğiniz kuşlar arasından oynayanları birbirine eşleyin. İşte atıyorum aynı ayarda iki takla kuş varsa, öbürü hiç oynamıyorsa tabii oynayanı eşleyin. Ama oynamayan da kötü kuştur veya altından kuş gelmez falan böyle bir şey yok yani. Aynı ayardalar yani, fark etmem bir şey yok. Sen sadece daha e, bir daha iyi oynayan kuşu eşleyerek e, genetiği bir araya topluyorsun. Benim şu anda yapmak istediğim olay da bu. Tabii yani ben örnek veriyorum, diyelim ki iki tane yavru aldım. İkisini erkek diyelim ki, iki tanesi de erkek. İki tane yavru aldım. Aynı kanatta, aynı anne baba, iki tane erkek aldım. Şimdi bir tanesini uçurdum, oynattım. Bir tanesi de hiç oynamadı. Ee, ben şimdi oynattığımı kendime damızlık ayırıyorum. Ama oynamayan kuş da kötü kuş falan öyle bir durum yok yani, anlatabiliyor muyum? Onu da herhangi biri alsa, eşlese altından çok güzel kuşlar gelecek. Kuş alırken güvendiğiniz insanlara bu şekilde şey yapın. Yani e, direkt böyle ezber şeylerle karşılaşıyorum. Yani sabah hatta bir video izledim. Diyor ki ben de diyor kuş adam diyor elli milyar diyor. elli milyar diyor ben e, e, gelecek benden üç yıl boyunca istediği zaman, tüyünü değiştiği zaman gelip izleyecek, alacak diyor. üç yıl boyunca uçuracak adam kuşu, oynatacakmış. Ben de diyor elli milyar Gelip alacak. Ya bunlara kanmayın. Kesinlikle kanmayın. Ya öyle bir durum yok yani arkadaşlar. Yani bir adam üç yıl boyunca kuşu uçuracak. Yani kuşu oynatmanın bir bedeli var, tamam mı? Zaman ayırıyorsun. İşte görüyorsunuz şu beslenmelerini. Hastalığa yakalanmayacak üç yıl boyunca kuşu hazırlayacaksın. Hazır tutmak kuşu da çok başka bir durum yani. Oynayan kuşu hazır tutmak da seyislik işi. Ciddi emek isteyen bir durum yani. Yani alın hadi eke dişileri oynatın bakayım. Kolay bir şey değil yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü sürekli yavru bakıyorlar, yumurtluyorlar. Bunların bir doğal dengesi var. E, hava şartları var. Hastalığı var. Zamanı var, emeği var. E şimdi adam diyor ki ben de üç yıl boyunca uçuracağım. O adam gelecek elli milyar verecek, benden kuşu alacak. Ya sen o üç yıl boyunca o kuşu nasıl uçuracaksın bir kere? Yani üç yıl başında bir şey gelmeden aynı performansla o kuşu uçurup e, nasıl insanlara göstereceksin? E, gösterdiğin insan elli milyar verse ne olur? Ben üç yıl boyunca uğraşacağım bir kuş için. Adam benden e, e, kuşumu elli milyara alacak yani. E, başka işim gücüm yok yani elli milyar. Bütün sene üç yıl boyunca uğraşacağım ki bir kuştan ben elli milyar kazanayım diye. Uçuracağım, oynatacağım. O kuş da üç yıl boyunca oynayacak. Ben de kuşu elli milyara satacağım. Ya bunlar hayal dünyası arkadaşlar. Ya bunlar boş işler yani. İyi oynayan kuş gördünüz mü? Yavru eke fark etmez, alın. Güvendiğiniz insanlardan alın. Kuşu böyle bulursunuz. Yoksa başka türlü öyle yok ben ekelini göreyim, altı ay sonra gideyim bir daha izleyeyim. Ee, bak, bakayım. E, kaç para vereceksin? İşte beş milyar vereceğim, on milyar vereceğim. Ya geç o işleri yani. Ger- gerçekten geç o işleri. Öyle hayal dünyasında yaşadığınız için kimse de size e, öyle kalkıp da e, efsane oynayan kuşunu öyle üç ay altı ay arayla izletip de kimse size beş milyara on milyara vermez, açık konuşuyorum. Ben e, burada iki yıl önce bu kuşları oluştururken e, biliyorsun sen ne dedim? E, ben tabii para bastırıp alıp verebilirdim. iki milyar, üç milyar, beş milyar hazır izleyip kuş alabilirdim. Ama benim istediğim, ben bir çift alabilirim. Benim istediğim kuşu verebilecek mi? Veremeyecek. Çünkü o adamda da yok yani o kuş. Benim kafamdaki hayalimde, ben burada kendi hayallerimdeki kuşları çıkarmak için uğraşıyorum. Kaç yıldır bak sürekli de gençleştiriyorum. Aynı nesil, aynı kuşlar. Bak hiç araya kuş sokmuyorum. Aynı kuşlar işte dedeleri gidiyor, babaları gidiyor, kendileri kalıyor. Niye? Özelliklerine göre bir, bir araya toplamaya çalışıyorum. Benim yöntemim farklı biraz. Aynı kuşlar üzerinden devam ediyorum. Şimdi benden kuş alan, almış insan e, memnun olmayabilir belki. Anlatabiliyor muyum? Ama aynı kuşlardır. Bendeki kuşlar da aynı ya. Fark eden bir şey yok yani. Alıp çok memnun olan insanlar da var. Daha Allah'a şükür şu ana kadar ben kuş aldığımda ben memnuniyetsizlik yaşadım diyen daha birine denk gelmedim. Hani bilgi amaçlı söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Öyle birine denk gelmedim yani. Kuşlar çünkü zaten belli özelliklerde kuşlar, öyle hani sıradan kuşlar değil.
Şu daha yavru uçmayı bilmiyor. Daha hiç kanat çırpmamış. Bakın. Şimdi siz bu kuşa kötü diyebilir misiniz? Vurgunun yavrusu. Bakın daha yeme düşmüş. Kanatları yok, kanatları yok. Eşkale bakın yani. Bak orada da kardeşi var. Anneleri de şu. Anneleri bu kuş arkadaşlar. Babaları vurgun. Vurgun nerede? Vurgunu bu kadar beyazın arasında görebilir miyim vurgunu? Bilmiyorum. Vurgunu gördüm işte. Vurgun da şansım önünde. Evet. Vurgun da burada arkadaşlar. Babaları bu. Vurgun. Anneleri bu. Babaları bu. Yavrular bu. Çakmaklı. Sonra mesela diyebilirler ki çakmaklı olay. Ha, şöyle renk olayını da size söyleyeyim. Bak şimdi. Beyaz kuşta kulayı eşlemişim. Altından gelen yavrulara bakın arkadaşlar. Bir çift çakmaklı yavru gelmiş. Şimdi bunun babasını da biliyorum. on beş dakika uçan beyazın. Annesini de biliyorum. Yani beyazın soyunda herhangi bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Ama bu kula kuşumuz. Kula. Kula ne demek? Koyu bir kuş demek yani. Açık olsaydı, kapatma rengi olmuş olsaydı ne olacaktı? Yani sabun olacaktı bu. Kula olmayacaktı. Kuşta kapatma rengi var. Koyu, koyu olduğu zaman kuşta kapatma rengi var. Açık olduğu zaman e, burada da açma rengi var. Bu kuş kula. Aynı zamanda neyi gösteriyor? Kanat e, işaretlerine bakarsak da teleklerine falan altında beyaz olduğunu gösteriyor. Kuşun bir tarafı da beyaz. Yani çünkü soyunda beyazlık var. Anlatabiliyor muyum? Annesi dedesi zaten konuştuğum kardeşim de aynısını söylemişti. Bir tarafı annelerim falan beyazmış zaten. Bak onun annesi beyaz. Bu kuşun annesi diyelim ki beyaz veya dedesini fark etmez. Ee, soyunda var ama şey veriyor. Çakmaklı yavru veriyor. Beyazla eşlediğim zaman çakmaklı yavru veriyor. Şimdi bunu da bilmeyen şeyler, insanlar var. Ya işte bu kırık kuş mu falan diyenler var. Ya ne alakası var? Kuşun rengiyle kırıklığını anlayamazsınız arkadaşlar. Ha iki tane beyazı eşleyip altından işte bunu almış olsaydım o zaman şöyle bir düşünmeniz gerekiyordu yani. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bir düşünmeniz gerekiyordu. Ama o, orada da yani kesin bir şey yoktur. Mesela şu Nuhudi. Babası beyaz. Şu Nuhudi şeyin babası beyaz.
Şurada mesela bir tane kulam var. Bu perdelilerin kardeşi, aynı birebir kardeşi. Bakın perdelilerin birebir kardeşi. Görüyor musunuz? Çünkü niye anne babası sabuni bunun? Bu da kula verdi. Arap'la sabuni eşledim, kula verdi. Bir tarafta da beyazlık olduğundan dolayı işaretini de vermiş bak, görüyor musunuz? Kuyruğunda beyaz teleyi var. Diyor ki yani benim altımda beyazlık da var diyor. Yavrularımı görüyor musunuz? Daha hiç kanatları gelmemişler ama maşallah. Perdeli bunlar da. Ayak yakalayabilirsin. Şöyle göstereyim ayaklarını. Ayakları görüyor musunuz perdeyi? Bak maşallahınızı esirgemeyin ha. Ördek gibi ayağı var. Şuraya dikkat edin. Yani öyle öyle kuşlar çıkarıyoruz ki arkadaşlar. Havada, karada, suda, her tarafta gider yani. Haberiniz olsun. Tam donanımlı kuşlar çıkarıyoruz. Yani arabalar var ya, suda gidiyor, havada uçuyor, helikopter oluyor. Kuşlarımız da maşallah öyle. Ördek ayaklı. Denize düşse de boğulmaz herhalde. Vaziyetler böyle arkadaşlar. Bu aralar fazla da video çekemiyorum. İşler falan biraz bizim karışık. Ondan sonra yani vakit oluyor ama böyle kuş uçuruyorum. Yavruları falan uçuruyorum. Onlar da daha böyle taklayı bir tanesi döndü. Yedi tane kuştan daha bir tanesi taklayı döndü. Fazla da havalar düzgün olmadığından dolayı tam randımanlı uçuramıyorum. O yüzden e, böyle ara ara video çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Video beklediğinizi biliyorum. Ama şunu söyleyeyim, zaten ben anlatacağım, yani bir kuşçuda olması gereken çoğu şeyi anlattım. Ee, her şeyi biliyorsunuz. Çok az belki bilmediğiniz şeyler var. Onlar da sizi rahatsız etmeyecek şeyler zaten. Farklı ince detaylar yani. Bir insan herhangi bir şey öğrenmek istiyorsa, yani benim kanalımda oyun kuşuyla alakalı her şey var mevcut. Herhangi bir sıkıntı asla yaşamazsınız bu anlamda. Kendinizi geliştirirsiniz. Başka hiçbir kanala gitmenize gerek yok yani. Sadece eski videoları fırsat buldukça izleyin. İmkan dahilinde izleyin. Ee, kendinizi mutlaka çok iyi bir kuşçu haline getirirsiniz. Bizim tabi burada bir de sözümüz vardı arkadaşlar. Onu da unut, unutmayalım. Ee, Söz verdim biliyorsunuz, bu yıl en iyi kuşu ben uçuracaktım. Türkiye'nin en iyi kuşunu ben uçuracaktım. Bunu gerçekleştirmemiz biraz zor gibi gözüküyor şu aşamada. Çünkü daha yavrular taklayı çevirmediler. Zamanımız daraldı vesaire falan filan. Ee, oynayan iyi kuşlarımız çıktı. Onları da maalesef yem ettik. Kaybettik. Atmaca aldı, o oldu, bu oldu. Bu sezon böyle geçti. Ee, tüyünü düzmüş kuşlarımız var. Tabii onlara antrenman vermek, hazırlamak kış şartlarında kolay değil. Yani e, uçursak bile devamlılık gerektiriyor. Şu şartlarda olmuyor yani. En, en yakın hazırlanmaları iki üç ayı bulur. En kötü şartlarda yani. Şu anda vakit bile bulsam iki üç ayı bulur. O yüzden sözümüzü yerine getirememiş oluyoruz yani. Ben de isterdim ama bunu daha öncesinde de söyledim. Olmadı yani, nasip ne diyelim. Ama kuşlarımın arkasındayım her türlü yani. Sıkıntı yok inşallah. Bu sezon çok güzel kuşlar izleyeceğiz. Ve bir şekilde şöyle kuşlarıma baktığım zaman gerçekten benim için hepsi ayrı bir gurur kaynağı arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum, hepsi ayrı bir gurur kaynağı. Niye diyeceksiniz? Yani duruşları, eşkalleri hepsi ayrı ayrı kuşlar. Yani bir tane aynı kuştan yok. Mesela deseniz ki abi bana bir kuş ver, şunu gönderiyorum. Ah, Vurgun'un babasının yavrusu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu alan arkadaş başka bir kuş uçuracak. Şu kuşu alan arkadaş başka bir kuş uçuracak. Şu kuşu alan arkadaş başka bir kuş uçuracak. Bu perdelilerin yavrusu. Bunu alan başka bir kuş uçuracak. Vurgun'un yavrusunu alan başka bir kuş uçuracak. Üç tane kandan, bakın üç tane kandan kaç tane kuş çıkarmışım. Farklı modeller kuş çıkarmışım. Hepsinin özellikleri farklı yani. Birinin işte özellikleri, kanat sesi çok iyi diyelim ki, mesafesi çok güzel geziyor. Birinin bol taklası var, biri pratik. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. Biri seferli, çok gözden kayboluyor geliyor. Çok disiplinli, sistemli oynuyor. Benim amacım bu kuşları bir araya toplamak. Elimden geldiği kadar bütün eşlemeleri de bilerek yapıyorum. Mesela e, Montana nerede? Montana'yı göreyim. Montana. Montana burada arkadaşlar. Bakın o da kanatlarını dizmedi. Onu da uçuracağım. Montana'yı görüyorsunuz. Kanatlarını dizmesini bekliyorum. Mesela beyaz da eş olmuştu. Beyazla ayırdım. Niye? Çünkü e, beyaz da bol taklalı. E, minimumda yedi sekiz takla dönen bir kuş. E, takla arası böyle çok açık olmayan bir dişi. Erkek de aynı model. Şimdi bununla bunu eşlersem taklada boğulur diye düşündüm. Ondan sonra ne yaptım? Bu sefer gittim. Vurgunun yavrusu vardı. Perdelilerden çıkma.
Uzaktan akrabası olduğu için bununla eşledim ve bu kuş da hafif bir kuş böyle. Bunun Montana biraz daha sert bir kuş. Bu hafif bir kuş. Dengeliyorum. Anlatabiliyor muyum? Hafif kuşla sert kuşu eşleyerek dengeliyorum. Yani bütün eşlemeler planlı. Burada bir tane başıboş eşlemiş bir kuş yok yani. Bütün hepsi, bütün eşler hepsi planlı. Perdeli yavrusu. Dişisi beyaz perdeli. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün kuşlar bilinçli bir şekilde eşleşmiş kuşlar. Yani böyle rastgele ben buraya saldım çayıra Mevlam kayıra gibi düşünmeyin yani. Hepsi planlı, programlı eşleşiliyor. Her şeyleri de önlerinde görüyorsun. Şöyle de göstereyim. Kumu var. Azot ihtiyacını karşılıyor. Azotla ilgili de daha önce videolar yapmıştım. Onu da izlemeyenler izlesin. Onun da önemini biliyorsunuz. Kendini geliştirmek isteyenler izlesin. Toprak mutlaka bulunuyor kuşlarda. Kırmızı killeri var. Taşları var. Çimlerini yiyorlar, biçiyorlar, şey yapıyorlar. Yeter. Şimdi mesela bunu yediler. Ben bunu kaldırırım artık. Çünkü ezmesinler, üstüne çıkıp ezmesinler. Bayağı bir yediler, tırtıkladılar. Küçük yavrular bile tırtıkladı. Yani şundan bir tane bile yemiş olsalar tamam işte vitamin ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar günlük, yeter. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.